Hadi lan dinle.
Hadi.
Dinle şimdi. Neymiş sene?
Anne şunu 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 öldürsene. Şunu, şunu öldürsene şunu.
Yaşım on bir. Tamam mı?
Şunu öldürsene.
Tamam.
İnecik'te bağa göçerik biz. Oyun o kadar tatlı ki. Öyle tatlı olsun. Pijamaları çekeceksin. Kumda kevekten yapılmış arabaları süreceksin. Ondan sonra telden güzel arabalar yapacaksın. Öyle güzel arabalar yapardık ki telden. Böyle böyle direksiyonlu o yollardan böyle geçen çok lezzet alın. Velhasıl velkam otuz, otuz tane ne otuz tanesi kırk tane mal yayıyordum. Gari mal yaymayı öğrendim. İnek bir tanesi dokuz tane. Bağcının sığırını yayıyorum. Tamam mı? İnek başı on beş lira. İyi para. otuz tane inek kırk, dört yüz elli bin lira para alıyor. Ben yayıyorum. Bizim yokuş babalığım olacak dümbük gidiyor altmış altı oynuyor. Dedim ki ya Allah'tan kork. Gören de seni yayıyor zanneder. Bari üç gün ben gideyim, üç günde sen git dedim. De ben de biraz oynayayım dedim. Tam oyun çağım. Tamam dedi, önce sen git dedi. Tamam dedim, önce ben gideyim dedim. Gittim üç gün, dördüncü gün şey ettim. Hadi bak dedim, yolcu diyor birazcık. İnekleri topladıktan sonra geleceğim eve geldim. O gün yorulmuş arkadaş. Yalnız yaymak kolay mı? Ben çıta gibi adamım. Yoruldum muydu? Tosunların üstüne çıkar binerim. Anladın mı? Bir tane eşeğim var. Azığımı yer namussuz. Öyle bir akıllı. <laughs> Kafasına bağladım azığı. Bir gün baktım ki şöyle şöyle diyor. Başka çarem kalmadı. Azığımı yanımda taşıyor. Avratlar, şehirli avratları diyeyim. Bir katmer yapar kızım. Allah. Böyle dedim ki bir gün, lan şu, şu dar yerlerden geçek de dedim. Bolluğa varınca şu katmerin bir tanesini yiyeyim dedim. Vardım ki şey yemiş, eşek yemiş, torba boş, şöyle sallanıyor. O gün akşama kadar aç gezdim. Bir tane adam rast gelmedi. O organize sanayide bir tane adam yok ki ekmeğini getir de beraber yiyek diyeyim. Akşamından oldu geldim. Ana dedim, senin bu herifin gavur parasına beş para etmez dedim. Karanlık orta. Ben gidiyorum dedim. Allah'a ısmarladık. Sizi terk ediyorum dedim.
Oradan yayan yapıldık, geldim şehre. Saat dokuz muydu, on muydu veya on bir miydi? Şahin sinemasında abim makinist. Şimdiki Almer'in yerinde. Anladın mı? Ne o kardeşim dedi. Daha yeni evlendi abim de. Anladın mı? Halasının küçük kızını aldı. Şaş şaş beş kız var ya.
Baba söyle.
O yalan mı söyleyeyim?
<laughs> Televizyona koyarsa bak herkes seyreder.
Tamam, ben yüzüne de derim. Yalan mı? Ondan sonra velhasıl velikram Rıfat ağam beni çok severdi. on lira parası varsa beş lirasını bana verirdi. iki milyon lira kooperatife borcunu verdim. Rıfat ağamın. Söylesin. Bana bir tane şey tuttular. Taş düğün salonunu tuttular. Oğlan evi orada tepindi. Kız evi de evlerde tepindiler. Böylece evlendim. He, nerede kaldık? Bunlar daha yeni evli yazık. Evi görsen got kadar. Yattıkları yer inan şu kadar anca Tuğba. Üç metreye üç metre. Öyle bir oda. Onların yanında yatıyorum. Yatıyorum. Her şeye aklım yetiyor. Ben yatabilir miyim orada? O gün yattım. Ertesi günü dedim ki abim ben akşam gelmeyeceğim hadi. Kusura kalma dedim. Niye diyeceksin? Ben mahracı bozarım dedim. Şehir evde bir odamız var. Pencereye şöyle vurdum muydu cam açılır. Oradan girdik. Mağaracı bozdum. Oradaki kişiler de yattı. Gündüzleri ne diyorum? Karpuz atıyorum. Karnımı doyuruyorum. Anladın mı? Başka iş mi var? Kayseri'de iş yok.
He?
Başka nereye gireyim kızım? Kim versin bana para? Karnımı doyuruyorum yani. Ondan sonra şeye gittim. Tuğla ocağına.
Kaç yaşındaydın ki baba o zaman?
on iki yaşındaydım.
on iki yaşında.
Ha, on iki yaşındaydım. Ama iyiyim. Anladın mı? on iki yaşında <coughs> şiir çekmeye başladık. Mustafa Gil var. Elek var ya.
He, arkadaş.
on beş lira yemeğe veriyorlar diyorlar.
Hı.
Anladın mı?
He.
Velhasıl velikram. Oğlanın bir tanesi bana şiisini verdi. Her bir tane gidiş gelişte bir pul veriyorlar.
Yıkadım.
O pulu alıyorum. On, on sefer mi gitmişsin diyordum. Ben dedim ki iki tane koy dedim bana dedim. Yani iki, bir kişi hafif geliyor şey. Ben iki kişilik koy dedim. Herif dedi lan benim semerimi kıracağım dedi. Bir semeri dedi. Yüz kuruşa sattık. Oradan da parayı alamadık. Hani bir yüz lira, yüz kuruş, bir lira para aldık. Oradan da geldik. Neler neler neler. Daha nereye söyleyeyim.
Baba aslında kitap yazsan sen. <laughs> Belki sen hayat hikayemden kitap yaz.
Vallahi kapış kapış giderdi kızım. Anladın mı? Şimdi bir tane şey var ya. Hani Kemal var ya, Dümbük Kemal var bir tane.
Hangi Kemal?
Ya eskiden şi, e, Çukurova diye bir film vardı da. Eski film.
He.
Onda Kim Kemal şimdi burada Şii'de oynuyor ya.
He.
Bilmiyor musun o oynadığı işi?
Yok ben o diziye bakmam.
O dizi.
Hı.
O dizide de şimdi şey, çarşamba günleri oynuyor ya. Herkes kapış kapış şey diyor, bakıyor.
Çukur mu? Ne? Ha, Eşkıya Dünya Hükümdar mı?
Yok yok.
Hangisi?
Anam bilir de sen bilmiyorsun.
Kuruluş Osman mı?
He?
Kuruluş Osman mı?
Kuruluş Osman mı?
Yok ya.
Başka hangisi var çarşamba?
Psikolog avrat.
Ha, Kırmızı Oda.
Kırmızı Oda mı?
Yok. Yok.
Ha biz biliyor o Kemal dediğini.
Ha.
Ha şimdi adını adını bilmiyorum da adamı bildim. He.
Tamam işte o şimdi de o, o kadın var ya, kadın da oynuyordu. Kadın dizisi.
He he bildim tamam o adamı sadakatsiz de o.
Ha. Ha, Sadakatsiz'de de şimdi oynuyor.
Ha he he.
He, ne diyordum ben ki?
He sen niye oraya gittin ki onu Kemal'e gittin?
Niye gittim bilmiyorum ki. Velhasıl İslam.
Kitap, romanı kitap olur dedin ya hayatın.
He kitap olur hayatım dedin ondan sonra oraya dedim.
He?
Kitap olur hayatım yazsam dedin.
Yok canım, ondan sonra bağdan kalktık geldik buraya. Epey bir şeyler çektik. Ondan sonra okula yazdık. Yazdırdılar beni. Hiç kişi kaldık. Bağ, bağ.
Ortaokula şey ortaokula gittim.
He, sene altmış üç, altmış iki, altmış iki.
Yatılı ortaokuluna gittim.
Yatılı diyelim o zaman.
Ha yatılı.
Elimin geriye gitmemiş anne.
Gidiyorum. yirmi kuruş parayı bulamıyor. yirmi kuruş para. Çaban ekmek yirmi kuruş. Tamam mı? Arkadaşlarım benim çok iyi arkadaşlarım. Herkes ekmek çıkarıyor. Öğlen ekmeğini oradan yarısını kendi yiyor. Yarısını bana getiriyorlar. Helvayı getiriyorlar. Bilmem ne diyorlar. Utandım ben. Şiitmeye. Ben de fakir, beni de yaz yemeğe diyemedim. En sonunda aradan zaman geçti. Yalnız bu ara iftara geçmişsin. Anladın mı? Canım isterse derste uyurum. Canım isterse dersi dinlerim. Dersi derste öğrenirim. O sene iftara geçmişsin. Ondan sonra şey yazdılar. Nedir onun adı? Bakanlıktan şey geldi. İftara geçenleri yatılıya alacaksınız dediler. Vardım müdür mavine. doksan bir buçuk tarih öğretmeniydi. Hadi bakayım dedim. Yazma bakayım beni yemeğe dedim. Hem de gece de yiyeceğim, gündüz de yiyeceğim dedim. Gari yatılıyım ben dedim. Herif.
<laughs> Herif şey oldu arkadaş dedi ki ya.
Anne!
Tamam oğlum dedi, tamam. Yatılıya başladı. Yani evden şeyim kesildi Kemal.
Şey ayağın kesildi evden.
Alakam kesildi. Gari büyüdüm. on üç on dört yaşına gelmiştim. Anladın mı? Anamı diyor şey
Üvey baba.
ve yokuş. Bir gün geldim ubuğunu sıktım. Ubuğunu sıktım. Önce eniştem sıktı. Sonra ben sıkmaya başladım.
Ha.
Anama dayak atamaz oldu. Bir tane attıydı. Anamın şurasına çiğ burayı kadıncağızın kolu kanadı.
Bıçak attı.
Anam yok ki. Yok ya.
Ne?
Şey evi yapıyor. Şu oturdu. Bağımızdaki ev yapılarken. O da var ya. Anam diyor ki şöyle yatık koyma. Dik koy.
Öyle diyor değil mi kızdı? Tabii.
Avrat anla diyorum da anla diyorum. He. Anla diyorum mu? Yeter mi Kemal bu?
Bu yeter. Şimdilik arkadaşlar, evet, kayınbabam yeni maceralarla sizin karşınızda olacak.
Ha. Bak.